Çılgın aile hadi başlasın. Kahkahalar yükseliyor, evde yine şenlik var. Evde biri bağırır, biri koşar, biri saklanır. Her gün ayrı bir telaş, düzen asla tutmaz ama sevgi dolu bu ev. Kaos bile güzel, bu ailede her an sürpriz var. Hazır mısın gel. Çılgın aile, kahkaha garantili. Her köşede yeni bir komedi. Kim ne yapar belli olmaz asla. Ekranda yine bizim çılgın macera. Hazırsan başlıyoruz. Çılgın aile başlıyor.
Hadi. Ohohoho. Ee?
Ha bu arada Nurullah, geçen hafta ben benim vodkası var ya, yeni şöyle en güzel markasından sıfır bir tablet aldım biliyor musun?
He. He.
Çocuk sevindi, oynuyor şu anda.
Hasan tablet ne ki? Ben yarın Mecettin'e gidip bilgisayar alacağım. Mecettin!
Merhaba Hasan amca.
Heh Mecettin. Hazırlan, yarın mağazaya gidiyoruz. Bilgisayar alacağım sana. Hem de en iyisinden. Tamam mı?
Gerçekten baba.
Evet. <laughs>
Oyuncu koltuğu da alabilir miyiz bana baba?
Koltuk mu? Oğlum koltuk ne? Kanepesinden alacağım sana. <laughs> Hem de en iyisinden. Hadi hazırlan.
Yes. Vay be Nurullah.
Ya Hasan, zaten ne kazanıyorsam ailem için feda olsun. Aileme harcamayacağım da kime harcayacağım ki? <laughs>
Nurullah yeter artık ya. Sabahtan beri bağırıyorsunuz çağırıyorsunuz. Beynim patladı benim. Hasan hadi çık git sen de evine.
Ya Makbule sen bağırmayı bırak da git hazırlan, yarın alışverişe çıkıyoruz. Hani sen bilezik istiyordun.
Ne bileziği ya?
Cartier mi, Mancliffe mi, Van Cleef mi, neydi onun adı? He hadi hadi git hazırlan, yarın Mecettin'e bilgisayar almaya gideceğim. Hadi. Oyna, ne çıkmıştı bende?
Altıya dört.
Aynen. <laughs> Bak nasıl sevindi.
Vallahi Nurullah sende bir gelişme görüyorum ama hayırlı olsun.
E Hasan, biz de boş kaset değiliz he. <laughs> Hadi oyna.
Nurullah. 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 Baba. Nurullah.
Ne var ya, ne istiyorsunuz?
Heh, hadi kalk.
Ya salın beni ya. Cumartesi bugün uyuyacağım ben. Allah Allah ya.
Ya sen demiştin ya bize hani bana bilezik alacaktın, Mecit'ine bilgisayar alacaktın. Hazırlandık biz, seni bekliyoruz.
Ya o şey ya, ben Hasan'ın önünde rezil olmamak için hava atıyordum. Allah Allah. İnandınız mı siz de? Para mı var bende? Gidin siz kendi hayatınızla ilgilenin. Ne yapıyorsunuz işte? Hadi bırakın ben uyuyayım ya. Allah Allah.
Nurullah! Bana bakın tembeller. Yemek yapacağım ben şimdi, ne istiyorsunuz?
Ya ne istiyorsan yap Makbule. Hiç fark etmez. Yap işte bir şeyler.
Aynen, benim başka işim yok. Ben oturacağım saatlerce size ne yapayım diye aklıma fikir gelmesini bekleyeceğim değil mi? Hadi söyle Mecettin. Ya anne ne yaparsan yap işte. Sen ne yapsan da biz babamla yiyeceğiz zaten hepsini.
Heh, doğru söylüyor çocuk.
Ya siz niye benim sinirlerimi bozuyorsunuz ya? Siz bana sadece ne istediğinizi söyleyin. Ne isterseniz yaparım ben size hemen.
Ne istiyorsan yap.
beş dakikanız var gelip bana ne istediğinizi söylemek için. Söylemezseniz bitti. Aç kalıyorsunuz.
Makbule. Biz şimdi oğlumla biraz düşündük, taşındık. Ee, şey diyoruz.
Heh, söyleyin.
Patatesli köfte mi yapsan?
Bak sen şunlara ya. Nereden bulayım ben size et? Et mi var buzlukta? Bir aydır etin yüzünü görmüyoruz artık. Ee, o zaman şey, fırında tavuk yap anne. Saatlerce ben şimdi bir de burada durup onun çözülmesini mi bekleyeceğim?
Ee, o zaman kuru fasulye.
Onu da yapmak için fasulyeyi dün akşamdan artık ıslatmak lazımdı.
A few moments later.
Yaprak sarması.
Oo, ben şimdi oturup bir de onunla mı uğraşacağım? Saracaksın iki saat böyle. Akşam olur, akşam yersiniz yemeğinizi. Saat dokuzda onda. E peki pilav yapsan anne? Yok, pirinç yok evde. E o zaman sosis kızartalım. Ekmeğin arasına böyle. Ben de yiyeceğim ya oğlum, ben aç kalmayacağım ya. Sosis yemiyorum ben.
Ee, o zaman... Ya Makbule ne yaparsan yap ya, Allah Allah, yoruldum ben.
Heh, tamam o zaman. Yine makarna. Her zamanki gibi.
Alo Mecettin.
Ha alo Vakkas.
Dışarı çıksana, saklambaç oynayalım. Yalnızım ya.
Ha dışarı mı?
Ha.
Ee, bilmiyorum ya.
Hadi git annene söyle işte. Vakkas'la oynayacağım de.
Tamam dur anneme sorayım şimdi. Hadi kapatma kapatma dur. Ha tamam Vakkas, sorayım şimdi anneme. Anne ben Vakkas'la dışarı çıkabilir miyim? Tabii tabii oğlum, git git. Anne hayır desene ya. Yok olmaz Mecettin, gitme. Bana evde yardım edeceksin. Bir sürü işim var zaten benim.
Ne diyor?
Ha duydun işte Vakkas, bak annem hayır diyor. Biraz sert söylesen anne, bağır çağır biraz, kız bana.
Hayır Mecettin, olmaz dedim. Benim evde bir sürü işim var, bana yardım edeceksin.
Ne dedi Mecettin, çıkıyor musun?
Yok yok Vakkas, bak annem kızmaya başladı artık, yok olmaz.
Nasıl ya, söylesene bir şeyleri uydur işte.
Biraz nefret, kin, sinir böyle her zaman olduğu gibi yap anne. Kin, nefret. Tamam oğlum, dur, dur. Gidemezsin dedim sana. Gel buraya, gel.
Ne dedi?
Yok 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 Vakkas, hadi kapatıyorum ben, hadi hadi kapat kapat.
Dayak yedi galiba. <laughs>
Ben sana gidemezsin demedim mi? Niye dinlemiyorsun beni? Ha? Anne ben şey ya, ya abarttım biraz anne. Ben şeyden diyordum. Tamam oğlum tamam. Ay, bir, bir günlük stresimi atmam lazım da rahatladım oğlum. Rahatladın mı anne? Evet evet canım benim, evet. Hadi git sen. Git. <laughs> Mecettin! Hmm, bu da güzelmiş ya. Küçük böyle, he, güzel. Anne, anne bir şey diyeceğim. Efendim oğlum. Vakkas bize misafirliğe gelebilir mi? Çay içeceğiz. Yok olmaz oğlum, yok. Niye ya? E çünkü evde çayın yanında hiçbir şey yok oğlum. Hayır. E ama bizim reçel var, ekmek var işte. Bize yeter Vakkas'la o. Ha tabii sonra gitsin Ayten'e Hasan'a her şeyi anlatsın desin. Onların evinde reçelle ekmekten başka hiçbir şey yok. Anne lütfen. Vakkas öyle biri değil ki. Ee oğlum anlat bakayım, ne var evlerinde, yemek falan nasılmış?
Baba, evleri pislik içinde, yiyecek hiçbir şey de yok zaten.
<laughs> Yarın tüm mahalleyi anlatacağım. <laughs>
<laughs>
Emin misin? Evet eminim. Vakkasçığım, reçelli ekmek hoşuna gitti mi?
Evet Makbule teyze çok güzel.
Ay çok şükür. Afiyet olsun çocuklar, hadi. Ay anlat oğlum anlat, ne oldu? E oğlum anlat bakayım, ne yediniz, ne yaptınız ha?
Bir şey yemedik ya. Bir tane reçeli ve ekmek verdi.
<laughs> Ay sen duydun mu? Garibanlar evlerinde hiçbir şey yok reçelden başka.
O da lezzetli değildi ki zaten.
Garibanlar, yarın tüm mahalleye anlatacağım.
Anladınız mı? Ha bir de Ayten aradı beni. Ayten işe gidiyor. Vakkası bırakacak kimse yok. Bize bırakacaklar. Bize gelecek Vakkas birazdan.
E, evde otursun o zaman.
Nurullah çocuk psikolojik terapi alıyor. Nasıl yalnız kalsın? Yalnız kalsa ne yapacağı belli mi?
E o zaman tımarhaneye götürsünler.
Çocuk sadece tedavi alıyor Nurullah. Başka bir şey değil. Çocuk psikopat değil yani. Sadece böyle destek amaçlı bir tedavi.
He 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 tamam.
Tamam, başka bir şey dinlemek istemiyorum. Çocuk gelecek, güzelce ağırlayacaksınız. Hadi. Vakkas merhaba, nasılsın, iyi misin?
Evet iyiyim.
Ha, yanında kesici delici bir alet yok değil mi?
Yo.
Ay çok şükür, ne kadar güzel. Tamam, ben rahat gidebilirim şimdi. Hadi görüşürüz çocuklar. Vakkas bir şey soracağım. Bu psikolojik terapi alanların hepsi öyle diyorlar.
Yo kanka, gayet normal çocuklar.
Ha.
Hatta iki tane arkadaşım bile var benim orada.
Vallahi mı?
He. Nurullah amca yardım edeyim mi? Sen mi? Evet. Sorun. E, tamam o zaman. Bir toplumda geçerli olan değerleri, gelenekleri, dili ve yaşam biçimini incelen bilim dalı. Antropoloji. E, oluyor. Zihinsel faaliyetlerin bilimsel olarak incelendiği, insan davranışlarını ve düşüncelerini araştıran bilim dalı. E, çok kolay. Psikoloji. Oluyor. Vakkas, sen psikopat değil miydin? Nurullah amca, psikopatım ama gerizekalı değilim ha. <laughs>
<laughs> Ne ya?
Gülme. <laughs> Bakma bana.
Hadi ya. Hadi çek beni, hadi ben gülmüyorum hadi zaten o. Gitti kafa güzel onun. Hadi. <laughs> Ya git baba ya. Git ya.
Koltuk mu? Koltuk ne oğlum ya? Sopasını alın. Sopa ne lan? Tamam, tamam oğlum, kusura bakma hadi. Hadi tutamadım kendimi. Ben bakmayacağım sana hadi.
Hadi.
Hadi. Hadi.
Ya.
Koltuk mu? Hadi. Hadi tamam ben bakmıyorum hadi.
Hadi ya.